Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen Atak. Bugünkü videomuzun konusu P H metre nedir, ne işe yarar, nasıl temin edilir ve e, nerelerde kullanılır? Videomuza geçmeden önce P H metrenin e, toprak ve bahçe hayatında ve tarlalarınızda neden bu kadar önemli olduğundan bahsedeceğim. İlk öncelikle e, P H değerlerine değineyim. Toprağımızdaki bazik ve alkalik topraklar sekiz ila on dört derece arasında olur. E, nötr yedidir, yani ortalama bir toprak. sıfır ile altı arası da asidik olur. Yani e, bu şu şekilde, her bahçıvan toprağından memnun değildir. Mesela e, bende bir ata tohumu var. Ben çok iyi verim alıyorum, e, arkadaşlarıma veriyorum ama onlar aynı verimi alamıyor. Veya iki üç yan bahçedeki hobi bahçesinde, iki üç ötedeki bahçedeki arkadaşım ya da komşum aynı verimi alamıyor verdiğim tohumlardan. Veya bir e, bitki merkezinden, bitki mağazasından ikimiz de bir aynı çiçeği alıyoruz veya aynı e, yemiş meyvesi, mesela yaban mersinini alıyoruz. Ben çok iyi yetiştirebilirken o verim alamıyor. Bunun sebeplerine değineceğiz. Ve bunun yanında pH'ın değerlerini neler yükseltir, neden yükseltir ona değineceğiz. E, bugünkü videomuzda bende bu şekilde dört farklı P H metre var. Hollanda ziyaretimdeki geçmişteki videolarıma bakarsanız görürsünüz, şu e, iki cihazı ve bu mavi cihazı satın almıştım e, uygun miktarlara. Ben normalde bu makineyi kullanıyorum. Daha önce de turnusol kağıdı gibi e, akvaryumlarda kullanılan e, kağıtlardan kullandım e, sıkça. E, öncelikle şebeke suyundan bahsetmek istiyorum. altı buçuk ve sekiz buçuktur şebeke suyu. Ee, yani toprağın içerisindeki kireç ve klordan dolayı toprağın pH'ini yükseltir. P H toprakta neden bu kadar önemlidir? Yani P H bitkinin hayati önemidir arkadaşlar. Yani şu şekilde, mesela bir yemek nasıl yağlı olursa, fazla yağlı olursa tansiyonumuzu yükseltir. Hatta ölümlere kadar sebep olursa yaş oranımıza göre P H da toprakta bu şekilde önemlidir. Mesela bir domatesin pH'i altı altı buçuk arasıdır. İdeal yedi yedi buçuğa kadar da dayanabilir. Yani yedi yedi buçuktan sonra ne olur? E, domates verim vermez, boy olarak yetişmez e, veya yaprak ömrü iyi olmaz. Bu şekilde sebepler olur. Ya da yaban mersinden kendi tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Daha önce dört farklı yaban mersini, yani nasıl ki kayısıda kağızman ya da şekerpare gibi çeşitler varsa dört farklı yaban mersini aldım.
Bunlardan e, hiçbirinden verim alamadım. Bir kolonideki komşumun birisinde çok verimli yaban mersinleri gördüm. Kendisine sordum neler yaptığı, nasıl verim aldığı hakkında. Bana ilk sorduğu soru toprağının pH'i ne dedi. Ben de dedim hiç bilmiyorum, yani daha önce hiç araştırmadım. Yani toprağa gübreyi veriyordum, kafama göre kireç atıyordum, kafama göre kül atıyordum. Dolayısıyla bu etkenlerden dolayı toprağınızın pH'i yükselirse yaban mersini özellikle e, hassastır bu konuda. Asidik toprak ister, beş beş buçuk gibi. Dolayısıyla verim alamazsınız. Yani e, herkesten duyuyorum bunu, birçok bahçe dostlarımdan. Bana diyorlar ki toprağımın e, her türlü gübresini ekliyorum, her türlü kirecini atıyorum, külünü atıyorum. Yani bunları atmadan önce toprağın değerlerini e, ele almak gerekir. Bugün e, günümüzde toprağın tahlilini yaptırmak gerçekten pahalı ve zahmetli işler. Dolayısıyla bunu nasıl yapabiliriz? En uygun bu şekilde. Türkiye şartlarında bu cihazları araştırdım. E, burada yaklaşık beş eurodan başlıyor. yirmi yirmi beş euroya kadar, yani işimizi görecek cihazlar bunlar. Şu iki cihazı beşer euroya aldım ben e, Hollanda'dan. Şuradaki cihazı on euroya aldım. İnternette de on beş yirmi eurodan başlıyor aşağı yukarı. Buradakini de yaklaşık yirmi yirmi beş euro kadar. Bu tam profesyonel e, değil ama e, yeterli bir donanıma sahip bir cihaz. Daha doğrusu bunların hepsi, hiçbiri profesyonel değil. Bunlar e, biz amatör yetiştiriciler için ideal, e, işimizi görebilecek cihazlar. Bir de şuna değinmek istiyorum. P H e, elbette toprağın konumu, iklimi, e, toprak çeşidine göre de değişir. Mesela e, bulunduğunuz bölgede kireç kaya tabakası üzerindesinizdir ya da aldığınız toprak e, yüksek e, alkali bir topraktır. Dolayısıyla siz bunun farkında değilsinizdir. Dolayısıyla da ürünlerinizden verim alamayabilirsiniz. <clears throat> Mesela ondan e, ziyade şuna da değinmek istiyorum. Her zaman diyorum ki videolarımda veya e, gerçek hayatta dostlarıma, şebeke suyuyla elinizden geldiğince sulamamaya dikkat edin. Çünkü şebeke suyu içerisinde klor ve kireç olduğundan dolayı pH'i otom-, otomatikmen yükseltir. Bazı kaynaklarda gördüğüm, yani e, bilgi kirliliğinden bahsetmek istiyorum. Bu videoyu çekmek istememin sebebi de bu. E, P H metre tanıtımı yapıyorlar mesela. Arkadaşlar bu reklam değildir. Ben tamamen sizlere tavsiye ve öneri olması açısından e, sunum yapmak istedim. Birazdan da nasıl çalıştığı hakkında e, bilgi vereceğim. Bir sonraki videomda da e, toprakta uygulamasını göstereceğim. P H mesela yüksekse nasıl düşürülebilir, nelere dikkat etmeliyiz, bunlara değineceğim.
Ee, şu şekilde arkadaşlar, e, şebeke suyu altı buçuk ve sekiz buçuktur dedik ortalama, e, pH değerleri. Ama bazı yerlerde görürüz ki mesela musluğu açtığınız zaman bembeyaz, yani, e, ayrandan bir tık ince su akar bu şekilde. Bu da otomatikmen pH'ımızı yükseltir dedik. Yani bunu ne yapabiliriz? Filtrelenmiş su bile yedi iken, yani musluktaki suyu, e, filtreli aletlerle filtre ettiğiniz zaman o halde bile yediye inebilir. Yani bunu da kendiniz suyu test eden pH metrelerle ölçebilirsiniz. Bu arada bunlar toprak için, yani kesinlikle su ya da, e, gıda üzerine pH ölçme aletleri değil. Gıda üzerine olanlar ayrıdır, e, su üzerine olanlar ayrı, ayrıdır. Bunlar da, e, toprak için, bunu da bu şekilde belirteyim. Arkadaşlar aynı zamanda, e, şuna değinmek istiyorum. Mesela dedik ya domates, e, ortalama değerleri altı altı buçuktur, yedi yedi buçuğa kadar dayanır ama her sebze meyve bu şekilde değildir ya da ektiğimiz bitkiler bu şekilde değildir. Mesela güllerim fazla açmıyor deniliyor ya da her türlü dediğim gibi gübreyi ekliyorum ama verim alamıyorum deniliyor. Neden? Bunun sebebi de toprağımızın pH'ının yüksek olması ya da çok düşük olması. Buna da, e, ilerleyen videolarımızda tekrardan değineceğiz. Nasıl yaparız, nasıl ederiz gibi. Şimdi tabii ki toprak çeşidi de bunun etkenlerinden dedik. E, aynı zamanda, e, aktarma organı olan gübre dahi yetmez. Dolayısıyla toprağımızın pH'ını güzel bir şekilde ölçmemiz gerekir. Bunu da belirteyim. E, şimdi cihazlarımızın, e, incelemesine ve paket açılışına geçelim. Gerçi bu paketler açıldı. Kalibresini yapmam için çiftçi bir arkadaşımdan yardım istedim. Kendisi kendindeki profesyonel cihazlarla karşılaştırdı. Kendi toprağında ölçtü ve bunları denedi. Ee, hemen hemen birebir, yani hemen hemen dediğim örnek veriyorum on iki, e, sıfır nokta altı buçuk gösteriyorken, e, pardon altı buçuk gösteriyorken benimki altı nokta yedi ya da örnek veriyorum on iki yedi buçuk gösterirken beni, e, benimki yedi, yani çok hemen hemen rakamlarla olduğunu söyledi. Onun da şu alette olduğunu söyledi. Diğerleri birebir aynı ölçmüş. Şimdi cihazlarımızın tanıtımına geçelim. Arkadaşlar şimdi, e, cihazlarımızı tanıtmaya başlayabiliriz. Burada iki adet dijital, iki adet de analog P H metre toprak için cihazlarımız var. Bunu ben internetten sipariş verdim. yirmi iki ya da yirmi üç euro gibi rakamlara. Şimdi şurada görmüş olduğunuz, e, Fahrenheit ve derece ayarları. Bakın şurada on sekiz nokta altı elimin sıcaklığından dolayı yavaş yavaş. Bu da toprağın e, sıcaklığını ölçer ki toprağa tohum ekeceğiniz zaman e, tohumun patlama derecelerini ya da elinizdeki viyollere dikeceksiniz ya da büyük kaplara e, tohum patlama derecelerini kontrol etmeniz için e, bakın şu an yirmi derece ideal tohum ekme sıcaklığıdır. Şimdi bu bu şekilde. Şurada aşağıdaki nem oranıdır. Ee, şurada da nem oranını gösterir, sıfır. Ee, biri nem oranı, şuradaki sunlight yazan yer iki yüz seksen beş lux, mesela iki yüz doksan oldu. Ee, buradaki fotosel sayesinde ışık lumen değerini ölçer. Yani aydınlık değerini şurada fotoseldir. Keza bunda buradadır. Bu cihazlarda da mesela burada fotoseller bulunur. Bunda da nerede? Şurada. Bakın şurada yuvarlak yer fotosel. Yani aydınlık derecesini ölçer. Şimdi şuna geçelim. Bunu bir sonraki videomuzda toprakta nasıl uygulamamız gerekir, nasıl çalışır, nasıl aktif hale getirilir uygulamalı bir şekilde göstermek istiyorum size. Bakın mesela şu an yirmi iki nokta üç derece. P H değeri en son ölçtüğüm yedi dereceydi. Ee, burada nem değeri yazıyor. Ve e, yüzde yetmiş iki, yüzde yetmiş bir, bu yanlış olabilir. Sıfırlamam lazım. Bu bu şekilde toprak sıcaklığını da gösteriyor. Dediğim gibi iki tane probu var. Bu nasıl çalışır? Topraktaki iletkenlik sayesinde bu iki prob arasında e, bir elektrik algılamasını ölçerek pH'ınızı size verir. Burada da tekrar ikinci bir cihazımız var. Bu tek problu. E, bu şekilde en son yedi ortalama olduğu için bu yedide kalıyor sürekli. Bunda ama e, en son ölçtüğünüz değeri gösteriyor. Bakın burada hmm, derece ayarları da var. Mesela şu arkasında şöyle yakın göstermem gerekirse e, P H en solda, ortada e, yani en soldaysa P H değerindedir. Ortadaysa e, ışık yani lumen değeri, en sağda da toprağın derecesini ölçer. Buradaki de keza analogtur. Yani bunu toprağa sapladığınız zaman e, lumen değerlerini verir. Mesela burada bu şekilde moist e, nem değeridir. Bu ışık değeridir. Bu da P H değeridir.
Bu şekilde. Bakın tekrar söylüyorum. Moist, e, ben çok fazla İngilizce ile alakam yok. Toprağın nem değeri, light, lumen değeri, pH'da toprağın pH değerleri. Burada üç farklı kadran var. Ee, mesela şu alttaki iki, üç, dört, ona kadar toprak değerleri, yani pH değerleri. Onun dışında üst taraftaki, e, iki yüzden iki bine kadar olan yirmi bin mi hatta iki bin olan da ışık derecesidir. Bu da bu şekilde. Bakın şu en alttaki sekiz ile üç buçuk arası toprağın değerleridir. Şu kırmızı çizgi görüyor musunuz? Bunlar toprağın değerleridir. Şu ortadaki birden ona kadar olan kuruluk, bakın dry diyor. Burada wet diyor. Ee, bunlar da toprağın, e, kuruluk ve nem derecesidir. Keza bunda da aşağı yukarı çalışma prensibi aynı şekilde. Burası toprağın nem, burası ışık derecesi, burası da pH derecesidir. Burada da fotosel özelliğiyle de toprağın, e, pardon, e, havanın aydınlık derecesini gösterir. Ben bu cihazdan çok memnunum. E, tavsiye ederim size. Bu şekilde bir kutusu var. E, yani ekran görüntüsü alırsanız bulabilirsiniz bunu rahatlıkla. E, özelimden de ulaşırsanız D M'den size link atarım. Dediğim gibi reklam değil, tavsiyedir. Mesela şunu şu şekilde bir uygulama yaparsak, bakın elimde bir telefonun feneriyle şu an kaç? dört yüz sekiz üç yüz üç lux, yani lumen gösteriyor. Mesela şunu yaklaştırdığım zaman bakın dokuz yüz seksen bir, biraz daha yaklaştıralım telefonu, dokuz yüz seksen üç bin kırk bir lümen. Yani bu, bu şekilde, e, mesela bitkilerinizi, tohumlarınızı ektiniz ama evlerinizde yetiştiriyorsunuz hava soğuk olduğu için. Cam kenarında yeterince güneş ışığı almadığı için e, cam tarafına doğru, ışığa doğru gider, uzar ve, e, cılız kalır. Bir müddet sonra da, e, kök boğaz çürüklüğü yaşayıp devrilir. Yani tohumlarınız ziyan olur. Bunu da bu şekilde buradaki fotoselleri sayesinde ışığınızı ölçerek de, e, kullanabilirsiniz. Bunlarda da keza aynı şekilde bir adet bakır prop var ve bir adet alüminyum prop var. Dediğim gibi bu şekilde aletleri elde etmenizi rica ediyorum. Hatta tavsiye ediyorum özellikle. Çünkü pH metre bahçelerimizin olmazsa olmazıdır. Neden? Onu da tekrar söyleyeyim. Yani aynı toprak diyebilirsiniz. Ama mesela daha önce fazla kireçleme yapılmış olabilir ya da doğası gereği, yapısı gereği kireçli olmuş olabilir topraklarınız. Dolayısıyla Ee, tek başına kireç değil, daha önce atılan gübreler, yanlış e, ilaçlamalardan dolayı veya e, toprağın kendi yapısından dolayı bulunduğunuz iklimden dahi farklılaşır bu. Ya da e, nemli bir toprak değildir, e, kabartılmamıştır. Birçok etken var. Bunu da ilerleyen dönemde diğer videolarımda anlatacağım. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. P H metre bir şekilde elde edin. Yani şu görmüş olduğunuz cihazlar, bunlar da idealdir ama ben dijital olanlarını tavsiye ediyorum. Ee, yani kullanmadığınız zaman arkasından basit bir şekilde bakın şurada göreceksiniz dokuz voltluk pili var. Bunu çıkarın ki durduğu yerde pil e, ömrünü azaltmasın. Bu da bu şekilde. Ee, dijital almaya bakın. Türkiye şartlarında ne kadar? Yaklaşık iki yüz iki yüz elli T L gibi rakamlar. Ee, Avrupa şartlarından bahsediyorum. beş eurodan da başlıyor. Ee, tabii posta paraları hariçtir. Şu cihazlar mesela beş altı eurodan yedi sekiz euroya kadar. Bunlar da on, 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 on iki veya on yedi euroya kadar gördüm. Bu da minimum yirmi iki ve yirmi beş euro arasında. Bunlar sizin işinizi görecektir. Yani toprağımızın pH'i iyi olursa on numara bitki yetiştireceğiz arkadaşlar. Tabii tek etken bu değil ama en önemli etkenlerden birisidir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Nürnberg, Almanya'dan herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.